bilir misin orada, orada bir şey Hanım bir haber var mı? Yok. Demir yanında ya takılmıyor. Hay ben onu demiyorum ki. Yani ateşe ulaştılar mı ulaşmadılar mı onu bile bilmiyoruz. Hiç kendinizi yormayın gülüş hanım. Anlamaz. Anlamaz efendim. Çünkü kafa başka yerde. Tamam ya, Celal. <laughs> Yardıma gelin, poşetin sipariş alana kadar yaz gelecek. Ben buradan ayrılamam oğlum. Niye, niye ayrılamıyorsun? Yani ne var burada, niye gitmiyorsun? İyi tamam, gidiyorum. Gitme. Ben giderim. Ben giderim. Ben gideyim ki sen daha rahat et. Ya. Anne. Ne oldu şimdi buna ya? Ne bileyim, mayadan herhalde ya. Peri almıştı, ne bileyim. Tamam ben de gidiyorum. Ee, ben de geleyim. Ha, sen de git. Ben bir kahve daha alabilir miyim? Celal Bey ilgilenin. İlgilenemez efendim. Celal Bey ilgilenmez. Kahveci değil hanımefendi burası. Kahvemiz bitti. Biz mantıcıyız. Mantı isterseniz verin ama kahve finish. Bit. Ne var ya? Ne yapıyorsun kızım? Biraz kibar ol. Sen nasıl ne yapıyorsun ya? Ne oldu sana böyle? Cık. Baba. Senin bu hallerini hiç beğenmiyorum. Ben de. Son zamanlarda bir tuhaflık var. Yani bunlar tipik insan hareketleri, davranışları ama... ...sen bizden bir şey saklıyorsun. Evet. Bravo Şahip. Beni yakaladın. Evet, o seri katiller hakkında söylediğin hepsi çok doğru evladım. Ya işte. Ve ben de ...çel bıçağıyla damat doğrayan bir seri katilim. Damat derken? Eğer elimi çabuk tutarsan... ...ana haber bültenine yetiştiririm oğlum seni. <laughs> Değil mi? İçmeyin be siz de kahve pahalı, bıyıklarınız çıkar. Babiş ne yapıyorsun ama ya? Şubim. Hanımefendi çok özür dilerim sizden kusura bakmayın. Nasıl alırdınız kahvenizi? Her zamankinden. Derhal efendim. birer tane daha getireyim isterseniz. Islak ikimiz çok güzel. Gülüş Hanım. ne yapıyorsunuz? Lavaboya gireceğim. Burada değil lavabo. İyi de sen niye bu kadar tepki verdin ki? Ay ne var içeride anlamadım. Lavabo şurada. Paravanın orada merdivenden ineceksiniz. Peki. litre kahve versene. Tamam. çok. Bir dilim kek, bir de elmalı turta versene bana orada. Tamam geç. Ben veriyorum. Tamam. Merhaba. Yok artık. Bak, vallahi delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Şaka falan mı bu? Niye bu kadın senin peşinde dolanıyor sürekli? Niye? Ben de bilip geliyorum. Ah, ben geçerken burada olduğunuzu gördüm de... İyi günler deyip bir teşekkür etmek istedim. Mutfaktaki beyefendinin söylediği gibi gerçekten aileden biri gibi hissettirdiniz kendimi. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim. Size de iyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. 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 Samimiyetsiz kadın. Al şunu. Al şunu. Hadi çabuk. Geç şunu. Tövbe ser. kadın sormayın ya. Sormayın Mürüzem delirtti beni. Ay derdini bir anlasam ona göre davranacağım ama onu anlayamadım. Ya bana da pek masum gelmedi yani. Ay böyle hanım hanımcık giyinmiş falan ama. Ya siz de mi fark ettiniz? Ay fark edilmeyecek Hı. gibi mi? Diyorsunuz. Yani. Yok canım yok. Celal öyle şey yapmaz. Ya yapmaz yani biliyorum. ...telal helal yapmaz da kadının gözleri fel okuyor yalnız. Yani bir de... Hani siz de sürekli böyle dolanıyorsunuz ya ortalıkta. Nasıl dolanıyormuş? Ya bir Hanım yanlış anlamayın ama... Yani evde aynısınız, sokakta aynısınız, çalışırken aynısınız. Hani ne bileyim bir saçınızı açın, bir makyaj yapın. Biraz özenin yani kendinize. Niye ki? Canım niyesi var mı Celal Bey'de bir erkek sonuçta. Tamam kimseye bakmıyor etmiyor ama iki iş ve iki cilde gördüğü zaman kayıtsızda kalamaz yani. Ya her erkek yanında bakımlı bir kadın ister. O yüzden söylüyorum. Ya ne bileyim siz de bir, bir bakım yani biraz kendinize. Ee, siz şu anda beni bayağı küçümsüyorsunuz farkındasınız değil mi? Allah Allah. Ya küçümsediğim falan yok. Dışarıdan bir göz olarak söylüyorum ben. Ya kadın dayanışması. Kadın dayanışması. Yalnız... Ha. Bu dışarıdan göz durumu sizde pek işe yaramamış galiba. Düşünsenize, ben bu hep aynı halimle... ...evlendim, barklandım, çoluk çocuk yaptım, siz? Hı? Bu giyin, kuşan, bakım falan pek işe yaramamış Gürris Hanım. Böyle tek başına, değil mi? Neyse. Kendinize iyi bakın Gürris Neymiş efendim? Üstüme başıma bakacakmışım. <laughs> Allah, Allah. Allah Allah. Lafa bak şimdi. Bunca yıl çoluğun çocuğun derdiyle uğraş, öyle kolaydı kendine vakit ayırmak. Giyinip kuşanacakmışım. Saçlarımı açacakmışım. Ya hayatımın yarısından çoğunu ben mutfakta geçirdim. Mutfakta. Saçlar açık olur mu? Nereden bilecek ki hayatında bir kez olsun mutfağa girmişliği vardır acaba? Bunları sürsem ne olacak? Ben onumu Anamı... eleyip eleyim asmışım. Boyunca çocuklarım var benim. Böyle bir haller mi veriyordu kendine? Şu. Ben ne yapıyorum?